Zonguldak Devrekli Eleyye ailesinin kızı Tuğra ile Bartınlı Ulusoy ailesinin oğlu Elyesa Almanya'nın Dortmund şehrinde Violin Düğün Salonu'nda yapılan görkemli bir düğünle dünya evine girdi.
Ya Rabbel Alemin, iki dünya saadetiyle bu hayatlarını en güzel şekilde değerlendirmelerini ve hayatlarını sürdürmelerini nasip eyle ya Rabbi.
Çok sayıda davetlinin katıldığı düğün merasimi genç çiftlerin muhteşem bir müzik eşliğinde danslarıyla başladı.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Gel okuyayım seni, gel üfleyeyim seni, çabuk gidersin hocaya.
Köçek ve yöresel müziklerle devam eden düğüne Türkiye'den davetli olarak katılan yöremiz sanatçısı Ramazan Çelik de düğüne renk katarak coşturdu.
Dileğiyle her iki aileye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hepinizin ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Türkiye'den kucaklar dolusu selam getirdim size.
Yemek, takı ve pasta kesiminden sonra hareketli müziklerde geç saatlere kadar devam etti. B R T V ailesi olarak genç çiftlere ömür boyu mutluluklar dileriz.
El kızı naziktir, el kızı naziktir. Küsme gel gelmez, küsme gel gelmez.
Alkış, alkış. Hazır mıyız? Alkışlar gelsin hadi. Kocaman alkışlar.